Gençler hepinize merhabalar. Şimdi bugünkü dersimiz periyodik cetveldeki özellikleri işleyeceğiz. Yani bazı grupların özellikleri. İlk grubumuz bir A grubudur. Biz bir A grubuna alkali metaller de diyoruz. Ve en yüksek enerji düzeylerinde bir elektron bulundururlar. Yani son katmanlarında. Değerlilik elektron sayıları birdir, son katmanları birdir. Zaten bu yüzden bir A grubu denir. bir A grubu elementleri lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, ondan sonra diğerleri zaten pek sorulmuyor ama bilginiz olsun diye yine de defterinizde bulundurabilirsiniz. ÖSYM'nin yani sınav sisteminin en çok sorduğu lityum, sodyum ve potasyumdur gençler. Diğer bir özelliği ise hidrojen bir A grubundadır ama neden değildir? Gençler metal değildir, ametal olarak sayıyoruz hidrojeni. Çünkü oda koşullarında gaz haldedir. Hatta doğada tek bir hidrojen bulamazsınız. Doğada hep bu şekilde H iki olarak bulunur. Yapısından dolayı, katı bir madde olmadığından dolayı biz bunu metal olarak saymıyor, ametal grubuna alıyoruz. Bilginiz olsun. Bunun dışında sürekli dedik ki bir A grupları elektron vermeye meyilli bir gruptur. Bu yüzden hep artı bir yüklü iyon halinde bulunurlar. En aktif metallerdir. Tepkime verme yatkınlıkları çok fazladır. Hemen her tepkimeye girebilirler. Bunun dışında bazı özellikleri şöyle. Şurada bir denklem var. Bunu iyi bilin. Şimdi e, su ile şiddetli bir tepkimeye girerler. Niye? Baz çözeltisi oluştururlar ve hidrojen H iki gazı ortaya çıkarırlar. Şurada bir tepkime görüyorsunuz gençler. Sodyumun suyla tepkimesidir. Suda hidrojen iyonu bulunduğu için hemen ne oluyor? H iki gazını ortaya çıkarıyor ve N O, N O H yani sodyum hidroksiti oluşturuyor. Buradan o zaman şunu çıkarabilirim. Evet hocam, alkali metallerin oksitlerle birlikte bazik bir karakteri vardır ve bu yüzden sulu çözeltilerinde bazik bir özellik gösterirler. Bir önceki videomuzda hatta en altta periyodik cetvelin en alt kısmında dedik ya, böyle yukarıdan aşağı doğru inildikçe işte şey yapar, oksit özellikler artar diye. Bunun sebebi buradan geliyor işte. Bazik özellik gösterdikleri için. Bunun dışında asitlerle bir tepkimeye girerler ve asitlerle tepkimeye girdiklerinde hem hidrojen gazını hem de tuzu oluştururlar. Burayı iyi bilelim. Asit baz konusunda bize çok yardımcı olacaktır. Şöyle bir atom gösterelim hatta. Sodyum atomu var örnek olarak. Şekli de zaten bellidir. Dedik ki metal grupların en büyük özelliklerinden biri doğada katı halde bulunmalarıdır. Oda koşullarında katı bir halde bulunmaları. Hemen sol kenarda şöyle Sodyumun resmi var. Sodyuma bakabiliriz. Sodyum hem doğada katı haldedir hem de ben bunu şiddetli bir tepkimeye girdiği için, yani tepkimeye girme eğilimi fazla olduğu için ne diyorum? Sofra tuzu olarak da kullanabiliyoruz değil mi? Bunun dışında ilaç sektöründe kullanıyorum, cam malzemelerde kullanıyorum, lastiklerde kullanıyorum. Birçok alanda sodyumu kullanabilirim. İkinci bir grubumuz ise iki A grubudur. Diğer adıyla toprak alkali metallerdir. Bunlarda berilyum, magnezyum, kalsiyum çok sık sorulur. Yine sınav sisteminin en çok sevdiği üç tane elementtir. Bunların da en yüksek, yani son katmanlarında kaç elektron bulunur? iki A grubu olduğu için iki tane elektron bulunur. Bunun dışında iki A grubu ile ilgili bilmemiz gereken bir şey daha var. Şimdi biz tepkimeye bıraktığımız zamanlarda dedik ki metallerde hidrojen gazı oluşturur değil mi? O zaman bu da bir metal grup olduğu için ne diyorum? Bunun da o zaman bir A grubu gibi hem e, hidrojen gazı oluşacak hem de bir tuz oluşumu gerçekleşecek. Yine enerji son katmanları, yani değerli elektron sayıları ikidir. Bunlar da artı iki yüklü halde bulunurlar. Yine bazik özellik gösterirler. Gelelim üç A grubuna. üç A grubumuzun özel bir adı var. Ona da toprak metalleri söylüyoruz gençler. Adından da anlaşılacağı gibi üç A demek, yani son katmanlarında değerli elektron sayılarında üç elektron bulunduruyor olmaları gerekiyor. Değerli elektron sayıları üçtür. Bor hariç hepsi metaldir gençler. Bileşikleri artı üç değerliklidir. Gençler, iyonlaşma enerjisi en büyük olan bor elementidir. Bir de alüminyumun amfoter metal olduğundan hem asit hem de kuvvetli bazla tepkime verirler. Ama tabii alüminyum kısmı için söylüyorum. Çünkü alüminyum üç A grubundadır. Bilginiz olsun. Bunun dışında bir de dört A grubumuz var. dört A grubunda biz karbon grubu elementleri söylüyoruz. Niye? Çünkü karbon e, bileşiklerinde hem eksi dört hem de artı dört arasındaki bütün değerlikleri alabiliyor ya. dört A grubunda olduğu için biz onu dört olarak sayıyoruz. Değerlilik elektron sayıları yine dörttür. Geliyoruz beş A grubuna. beş A'da da azot bulunuyor. Bu yüzden ona azot grubu elementleri sayıyoruz. Yine beş A grubundan da anlayacağınız gibi değerlilik elektron sayısı beştir. Son değerlilik, yani enerji düzeylerinin en yüksek olduğu katmanlarında beş elektron bulundururlar. Hem azot hem de fosfor bileşikleri eksi üç ile artı beş arasında bir değerlilik alır. Şöyle, neden eksi üç artı beş? Ya üç tane elektron alacak. Çizerek gösterelim, aslında daha güzel olur.
Şimdi azot yedi ya, ikiye beş oluyor. Şimdi ya üç tane elektron alıp azot eksi üç yüklü olup sekize benzeyecek. sekiz A grubuna benzeyecek ya da artı beş, yani beş tane elektronunu verecek. O zaman helyum olan iki A grubu, yani helyum olan iki elementli helyuma benzemiş olacak. O yüzden diyoruz ki eksi üç ile artı beş arası değerlilik alır ama hani sorarsanız bir yüzde doksan kısmı, yüzde doksan dokuzu eksi üçü tercih ediyor. Geliyoruz altı A grubuna, yani oksijen grubuna, yani kalkojenlere. Şimdi e, oksijen grubu dememizin sebebi oksijenin altı A grubunda bulunmasıdır. En yüksek enerji düzeyi, yani son katmanı altıdır. altı elektron bulunur. Değerlilik elektron sayısı da altıdır. Bu da kükürt bileşikleri, yani kükürt ise kullandığın element kükürt ise eksi iki ile artı altı arasında bir değerlilik alırsın. Burada da bunu bilin. Bir de oksijen doğada biliyorsunuz ki tek bir halde bulunmuyor. Hep doğada ikili bir halde bulunur gaz olduğu için. O yüzden doğada ne diyoruz biz çizerken? Hemen şöyle bir şeklinde çizelim. O iki üzeri eksi iki şeklinde de gösterebilirsin. Yani O üzeri eksi ya da O üzeri eksi iki şeklinde de gösterilebilir. Hemen burada zaten bir kükürt var. Şimdi kükürtü hem meyve kurularında kullanılır. Mesela üzüm kuruturken, kayısı kuruturken, incir kuruturken kükürt kullanılır. Hatta şey bilirsiniz, bal kabağı tatlısını bilirsiniz. Onu yumuşatabilmek amaçlı böyle bir hafif dirilik kalsın diye kükürt suyunda bekletilir. İşte bu kükürt bu kükürttür. Beyaz böyle hafif bir toz halindedir. Geliyoruz yedi A grubuna. yedi A grubu ise halojenlerin olduğu gruptur. Halojen Yunanca tuz demektir. Aslında doğada hep tuz halde bulunurlar. Hep tuz şeklindedir. Mesela sodyum klorür oluşturuyoruz ya, o klordan geliyor bu tuzluk. Bunun dışında flor, klor, brom, iyot. Bunlar Ö S Y M'nin sevdiği elementlerdir. Bunun dışında da işte diğer elementler de var. Astatiyan diye bir element de var. O da yine yedi A grubunda olur. Gençler, halojenlerin en büyük özelliklerinden biri çok aktif olduğundandır. Çok aktif olduğu için de doğada hep e, bir atomik halde bulunurlar. Nasıl? F iki, klor iki, hemen şurada zaten çizilmiş. Ondan sonra iyot iki. Hep doğada ikili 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 bulunur. Yani doğada tek bir tane F ya da tek bir tane klor göremezsin. Hep ikili ikili bir halde görebilirsin. Oda koşullarında flor ve kloru gaz haldedir. Bromu sıvı haldedir. İyotu ise katı halde bulunur. Bilginiz olsun.
Adından da anlaşılacağı gibi yedi A grubu diyoruz. Demek ki son katmanı yedi tane elektronu alırmış. O yüzden yedi A grubu olur. Bu durumda diyebilirim ki en yüksek enerji düzeyi de yedi olur. Değerlilik elektron sayısı yine yedidir. Bunlar da eksi bir ile artı yedi arasında olurlar gençler. Yani ya bir tane elektronu alırlar ya da yedi tane elektronu verirler. Hemen burada zaten bir miktar klorun örneğini göstermiş ya da bromun örneğini göstermiş. Biz bromu genellikle böcek öldürmek için kullanırız. Hatta bu bazen e, görürsünüz böcek ilaç arabaları geçer. O ilaç arabalarında sıktıkları aslında hep bromlardır. Mikrop öldürücü değil, böcek öldürücüdür. Bunu karıştırmayın. Klor mikrop öldürücüdür. Klor da yüzme havuzlarında genelde suya klor atılır ya, işte mikroplar ölsün diye klor atılır. Ve en büyük öne-, e, özelliği çamaşır suyu üretiminde kullanılır. İyot da gençler guatr hastalıklarında iyidir. Biz iyotu dezenfektan olarak kullanıyoruz. O yine böyle bir tuz şeklindedir ama rengi böyle biraz siyahtır. Siyah bir tuz şeklindedir gençler. Bunun dışında burada, e, halojenlerle ilgili bilmeniz gereken şey şudur gençler. Asitlik kuvveti arttırma özelliğine sahiptir. Ama bu neden dolayı? Hidrojen ile birleştiklerinde. Hidrojen ile bir bağ yaptığında, hidrojen ile bileşik oluşturduklarında asitlik kuvvetleri artar. Şimdi halojenlerin aktiflik arasında bir ilişkileri var gençler. Bu tablo önemlidir. Yine sık sık sorulur. Aktiflik dediği şey şudur. Flor en en aktiftir. Dedik ya, elektron ilgisini, yani elektro, elektronu en çok seven atomlardan biridir. Çünkü onlar soy gaza çok yakınlar. Bir elektronla bu işi çözebiliyorlar. Bu yüzden elektron ilgileri artıyor. E, en çok da hidrojenin de zaten birdir. Genelde e, kovalent bağ oluştururlar. Yani o bir elektronu ortaklaşa kullanırlar. İlgisi olarak sorarlarsa flor büyüktür klordan, o da büyüktür bromdan, o da büyüktür iyottan diyeceksiniz. Geliyoruz soy gazlara. Soy gazlarda adından da biliyoruz artık asal gazlardır. Bir şekilde elektron alışverişini bulunmazlar. Helyum hariç diğerlerinin hepsinin değerlilik elektron sayıları sekizdir. Helyumun ikidir ama. Ee, bunun dışında bilmemiz gereken şey doğada hep tek halde bulunduklarıdır. Sadece helyum, sadece neon, sadece argon. Onun dışında işte sadece e, ksenon gibi birçok elementi hep doğada tek bir halde bulundurlar. Çünkü bağ yapmayı sevmiyorlar. Bu yüzden zaten asal gaz olarak da sayılıyorlar. Şimdi oda koşullarında tümü gaz haldedir. Asal gazla gaz oluşunu oradan anlayabiliriz. Erime ve kaynama noktaları çok düşüktür. Evet. Bu yüzden de yukarıdan aşağı doğru inildikçe erime ve kaynama noktaları artıyor. Renksizdirler, saftırlar, şeffaf renktedirler.
E, helyumu ve e, radon dışında diğerlerinin hepsi havada bulunabilirler. Hemen şurada da bir örnek var. Platini örnek vermiş gençler. Biz platini nerede kullanıyoruz? Hem otomobillerin egzoz cihazı kontrol cihazı olarak kullanıyoruz. Hem de diş hekimleri kullanıyor. Platin diş dediğimiz dişler koruyucudur. O yüzden kuyumculukta kullanıyor. Bir de termometrede ve elektrotlarda kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi biz böyle birkaç tane soru çözelim. En azından e, soru tipleri nasıldır onları bir görelim. Şimdi burada hemen birinci soruya bir bakalım. Diyor ki aynı grupta aşağıya doğru inildikçe metallerde erime ve kaynama noktası azalırken ametallerde artıyor. Bana burada X ve Y atomlarının katman elektron dağılımlarını vermiş ve buna göre demiş X, Y elementleri için aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Hemen şimdi bir bakalım X'imiz nedir? Üçüncü periyot bir A grubu. Y'miz ise dördüncü periyot bir A grubudur. Su ile tepkimeye girerek H iki gazı çıkarırlar. Gençler bir A grupları neydi? Alkali metaller. Alkali metallerin en büyük özelliği neydi? Su ile tepkimelerinde hidrojen gazı çıkarmalarıdır. O yüzden bu ifade doğru olur. X'in erime noktası Y'ninkinden büyüktür. Evet, neden büyüktür? Biz aşağı doğru inildikçe ne dedik? Erime noktası azalır dedik değil mi? E, X üçüncü periyotta, Y dördüncü periyotta. O zaman ne diyorum? X'inki Y'ninkinden daha büyük olur. Y'nin metalik özelliği X'inkinden fazladır. Aşağı doğru inildikçe metalik özellik artar. O yüzden ne dedik? Cevap üç seçenekte doğru olur. Hemen yanında bir soru daha var. Ona da şöyle bir bakalım. Dördüncü soru için diyor ki halojenler ile ilgili değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Halojenler neydi? Hemen hatırlayalım. Halojenler yedi A gruplarıydı. yedi A grubu. Kararlı bileşiklerinde eksi bir değerlilik alırlar. Evet, soygaza yakın oldukları için ne yapardılar? Bir tane elektron almaya daha meyillidirler. Temel hal elektron dizilişlerinde son katmanlarında yedi elektron bulunur. iki, sekiz, yedi gibi, iki, yedi gibi. Son değerli elektron sayıları nedir? yedidir. Oda koşullarında tek atomlu halde bulunurlar. Kesinlikle yanlış. Az önce de anlattık. Dedik ki en büyük özellikleri neydi? Doğada hep çift halde bulunuyorlar. Yani diatomik halde, ikişer ikişer halde. Bu durumda bu ifade ne oluyor? Yanlış oluyor. Hemen gelelim başka bir soruya.
Beşinci soruya bir bakalım. Yukarıda verilen bazı atomlar var ve demiş ki bu atomların birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerinden hangisine doğru verilmiştir? İyonlaşma enerjisi tablosunu hatırlayalım. Ya periyot önemliydi benim için değil mi? Ya da grup önemliydi. Şimdi alkali metal diyor. Özel adları yukarıda ikinci periyottaki elementlerin yer aldığı. Şimdi ikinci periyotta ise o zaman iki ve bir şey daha var hemen. Şöyle aslında büyük büyük gösterelim. İkinci periyot iki çizgi, iki çizgi ve Z. iki çizgi. Şu kısımları bir silelim. Bakıyorum hemen alkali metal diyor. Alkali metallerin neydi? bir A grubuydu. Y, Y için ne diyor? Toprak alkali metaldir. O zaman ne olur gençler? Hemen hatırlayalım toprak alkali metal için. Dedik ki iki A gruplarıdır. Halojenler ikiye yedidir değil mi? bir A, iki A ve yedi A'dır. O zaman ne diyordum? Grup numarasına göre yedi A büyüktür iki A, o da büyüktür bir A. Bu durumda cevap ne olur? C seçeneğim olur. Bir soru daha çözelim bu konuyla alakalı ve videomuzu bitirelim. Altıncı sorumuza bir bakalım. Diyor ki periyodik cetvelde I U P A K'a göre on yedinci grupta yer alan elementler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? on yedinci grup diyorsa eğer gençler, on yedinci grup ne olarak alıyorum? Şimdi böyle bir A, iki A, ondan sonra bir B, iki B, üç A diye gidiyorum, gidiyorum ya. Benim toplamda zaten on sekiz grubum vardı. on sekizinci grubum sekiz A grubu olduğuna göre o zaman on yedinci grubum ne olur gençler? yedi A grubu olur. Aslında soru bana diyor ki I U P A K'a göre yedi A grubu ile ilgili, yani halojenler ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Halojen olarak adlandırılırlar. Evet, yedi A halojen olarak adlandırılır. Grubun ilk üyesi olan flor bileşiklerinde sadece eksi bir değerleri alır. Doğrudur. Oda koşullarında üç fiziksel halde bulunan elementleri vardır. Evet, hatırlarsanız flor için demiştik ki gaz halde, brom için demiştik sıvı halde, iyot için demiştik ki katı halde bulunurlar. O zaman bu ifade doğru olur. Her periyotta yer alır, her periyotta yer alamazlar. Birinci periyotta mesela yoklar. O durumda ne olur? Cevap D seçeneği olur. Sözel olarak çıkabileceği soru tipleri bunlardı. Bu videomuzda bu kadar.